Merhabalar öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz efendim programımıza. İstanbul'un merkezine bu kadar yakın olup da bu kadar manzara ve etkinliğin bir arada olduğu sıcak bir aile ortamı ekranda da görüyorsunuz.
Evet.
Öncelikle böyle bir konsept için sizlere çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun güzel yorumlarınız için.
<laughs> Sizleri biraz tanıyalım.
Şimdi burası gerçekten böyle e, bir hayal hikayesiyle başladı. Öncelikle gerçekten İstanbul'un en güzel köyü seçilen bir lokasyon. Arkamızda eşsiz bir manzara var. E, izleyenler daha sonra görebilecek göl, orman ve deniz.
Hı hı.
Doğası tabiatıyla gerçekten İstanbul'da değilmişçesine hissettiren bir yer. Biz de burada insanları şehirden bir günlük de olsa şehrin stresinden, trafiğinden uzakta keyifli bir gün geçirmek için yaptığımız bir düşünceyle başladı. Ve şu anda bu hizmeti insanlara verdiğimizde onların gülen yüzünü, çocukların cıvıltısını, oynayışını, işte bu tarz değerlendirmeleri okuyunca mutlu oluyoruz. İstediğimizi yapmış oluyoruz.
Ben misafirperverliğiniz için e, röportajı bile o kadar sakin aldık ki gerçekten toprağa basmanın verdiği e, nötrlükteyiz efendim şu an.
Evet.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Misafirperverliğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum efendim.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar size de.
Bizler teşekkür ediyoruz.